Merhabalar kıymetli takipçilerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, Özgün Şef YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sizlerle sık sık yemek tarifleri paylaşıp oradan iletişim kurmaya çalışıyoruz. Bugün de sizlere bizzati şöyle görüntülü bir şekilde paylaşım yapmak istedim. YouTube kanalımızla ilgili biraz konulara bahsetmek istedim. Birçoğu tarifi sizlerle paylaşıyoruz. Ana yemekler, çorbalar, tatlılar, salatalar, birbirinden farklı lezzetleri sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki kış ayı geldi. Kış ayında da neler yapabiliriz? Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden gelen yoğun istekler ve talepler var. Tabii bunları da baz alarak bazı değerlendirmeleri yapıyorum. Ramazan ayı malum yaklaşıyor adım adım. Ramazan ayında çok talep var tatlı ve çorbalar için. Ben de inşallah sizlere güzel tarifleri hazırlayacağım. Şöyle kanalımıza bir göz atalım. Şurada yemek tariflerimizi görüyorsunuz. Birbirinden farklı lezzetli yemek tariflerini oldukça sizlere sık sık paylaşmaya çalışıyorum. Burada tabii ki çorbalar, ana yemekler, tavuk yemekleri, köfteler, ızgaralar. Burada çok çeşit yemeğimiz var. Abone sayımız da 52 bini aştı. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olan, destek olan bütün dostlarımıza, takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Sizlerin desteği oldukça biz daha çok üretim ve içerik yapabiliyoruz. Çünkü sizler olmadan bizler içerik üretemeyiz. Sizlerin desteği bize ilham veriyor. Bu ilham açısından bizler de sizlerden almış olduğumuz fikir ve önerilerle gün yüzünde olmayan lezzetleri de gün yüzüne çıkarız. Çünkü annelerimizin, atalarımızın yapmış olduğu bazı yemekler var ki hiç gün yüzünde yok. Ama sizler bazen bahsediyorsunuz. Özgün şefim, anneannem, babaannem bir yemek yapardı. Güzel bir yemekti. Biraz bahsettiğinizde bizler de onu değerlendirmeye alıp yapıyoruz. Tabii ki yine böyle fikirleriniz olursa tekrardan değerlendirmeye alıp kanalımızda paylaşabiliriz. Şöyle tekrardan kanalımı göstereyim. Yemek tariflerimizi ekranda da görmüş olduğunuz gibi yüzlerce yemek tarifi, tatlı tarifi, salata tarifi, bir sürü tarif var. Elhamdülillah Rabbimin vermiş olduğu nimetler sonsuz. Bu nimetleri de bizler değerlendiriyoruz. Kanalımızda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olduğunuz için, abone olduğunuz için. Sayımız her gün geçtikçe çoğalıyor. İnşallah daha da çoğalacak. Hepinizin desteğiyle hepinize sağlık, huzur dolu nice güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun efendim.